Bir kadın aşkıyla değil, vasiyetiyle bir medeniyetin kaderini değiştirdi. Onun hikayesi taş duvarlarda yankılanan bir dua gibi yüzyıllardır yaşıyor. Aradan yüzyıllar geçti ve tam 750 yıl sonra bu hikaye küçücük bir pulun üzerinde yeniden can buldu. Bugün size Kayseri Şifahanesi'nin 750. Yılı anısına basılan o efsanevi pulu anlatacağım.
Hazır. Dikkatli dinleyin. Temelinde Kayseri tarihinin en hüzünlü aşk hikayelerinden birini saklayan bu hastaneyi gezerken hala o aşkın hüznünü insanlara şifa dağıtmak için çırpınan fedakar insanların seslerini duyabilirsiniz.
Bir ses var kulaklarında, senden benden azade. Bir sır var sesin ardında, kulak duymaz söz akılda.
Evet, bir kadın düşünün, bir Selçuklu sultanının kız kardeşi. Adı saraylarda saygıyla anılır ama kalbinde fırtınalar kopar, Gevher Nesibe Sultan.
Taş dile gelir, Gevher Nesibe değilim belini. Selçuklu'nun izinde yürü, Kayseri'de tarih hep büyür. Kayseri Kalesi'nde sancak, Said Kulesi'nde.
Burası, bu toprakların şahit olduğu büyük bir aşk acısının yüzyıllar boyu insanlara şifa dağıttığı bir mekan.
Anadolu Selçuklu hükümdarı 1. Gıyaseddin Keyhüsrev'in kız kardeşi. Güzelliğiyle olduğu kadar inceliğiyle, merhametiyle de bilinir. Ama kader onu tahtlardan değil, bir sevdayla, bir hastalıkla ve bir vasiyetle sınayacaktır. Rivayete göre gönlünü bir sipahiye kaptırır. Saray töreleri bu aşkı yasaklar. Kavuşamadığı sevdasıyla günden güne erir. İnce hastalık dedikleri vereme yakalanır. Artık hiçbir hekim çare bulamaz ve halk o günleri bir türküyle anlatır. El çek tabip el çek benim yaramdan, ölürüm kurtulmam ben bu veremden. İşte o türkünün fısıldadığı acının içinde bir kadın son nefesinde insanlığa bir vasiyet bırakır. Benim derdime çare yok ama çaresi olan nice dertler var. Onlara şifa dağıtacak bir yer yapılsın.
Suyun ve sesin hastalar için dermana dönüştüğü Gevher Nesibe Darüşşifası.
Hiç kimseden karşılık beklenmesin ve o sözlerle birlikte bir medeniyetin kalbinde bir şefkat anıtı yükselir. Gevher Nesibe Şifahanesi, bir kadının acısından doğan bir şifa yurdu. Bir vasiyetle temelleri atılan hem hastane hem de tıp medresesi olan bir külliye.
Selçuklu medeniyetindeki inceliğin tarihe işlenmiş yansıması. Verem hastalığından ölen Gevher Nesibe Hatun'un vasiyeti üzerine 1. Gıyaseddin Keyhüsrev tarafından inşa edilen bu yapı Anadolu'da Türk İslam medeniyeti tarihinin ilk hastanesidir.
1200'lü yıllarda Anadolu'nun kalbinde Kayseri'de. Kayseri, Selçukluların yalnızca bir şehri değil, bir medeniyetin kalbiydi. Bu topraklar dağlarının gölgesinde bereket, taşlarında ise hikmet barındırır. Yüzyıllar boyunca ticaretin, ilmin ve inancın kesiştiği bir kavşak oldu. Belki de bu yüzden Selçuklu sultanları şifahaneyi tam da burada inşa etmeyi seçti. Çünkü Kayseri sadece taşla değil, insanıyla, emeğiyle, yüreğiyle bir medeniyeti ayakta tutan şehirdir. Hazırsanız geçmişin taşlarına kazınmış bu hikayeye birlikte yolculuk edelim. O halde başlayalım. Yıl 1206, sabah güneşi Kayseri'nin taş sokaklarına vururken bir medeniyetin kalbi atmaya başlar. Sultan Gıyaseddin Keyhüsrev, kız kardeşinin vasiyetini yerine getirir. Taş taş üstüne konur, kubbeler yükselir, avlular açılır. Bir yanda hastalar için şifahane, diğer yanda hekim yetiştiren tıp medresesi.
Yetiştirdiği hekimlerle tüm Anadolu'ya şifa dağıtan bu hastane, ünlü Türk ilim adamları Biruni ve İbn Sina gibi önderlerin tarif ettiği yöntemlerle yüzyıllar boyu halkın dertlerine çare aradı. Sadece bedensel hastalıkları değil, insan ruhunun sıkıntılarını da tedavi eden bu hastanede musiki, ses ve su insanın dertleri için birer deva haline geldi.
Bu yapı, dünyanın ilk merkezi ısıtma sistemlerinden birine sahip olduğu düşünülen nadir eserlerden biridir. Her bir taş hem aklın hem de kalbin mimarisini taşır. Adeta bir Selçuklu duası gibi sessiz ama derin, Gevher Nesibe Külliyesi halk arasında Çifte Medrese adıyla anılır. İki büyük avlu, dört eyvan, kubbeli hücreler ve taş süslemelerle bezeli kapılar. Bir yanda hastalar şifa ararken, diğer yanda öğrenciler tıp eğitimi görür.
Bugün bile bu şifahaneyi gezdiğinizde yüzyıllar önceki huzuru ve yardımseverliği tüm ruhunuzla hissedebilirsiniz.
Zamanla bu yapı yalnızca Kayseri'nin değil, tüm Anadolu'nun sağlık merkezi olur. Yüzyıllar boyunca binlerce hasta burada tedavi edilir, sayısız hekim yetişir.
2012 yılında Selçuklu medeniyetinin tüm güzelliklerini görebileceğiniz bir müze haline getirilen bu yapı ziyarete açık ve insanlarımızın geçmişe duyduğu özlemi de tedavi etmeye hazır.
Kayseri'nin merkezinde Mimar Sinan Parkı'nın hemen yanında yer alıyor. Ziyaretçiler taş duvarların arasında dolaşırken hem bir Selçuklu Sultanı'nın vasiyetini hem de 8 asır öncesinin tıp anlayışını hissediyor. Burada geçmişin şifası bugünün sessizliğinde yankılanıyor ve yüzyıllar geçer, Gevher Nesibe'nin vasiyetiyle inşa edilen bu yapı tam 1890 yılına kadar insanlara şifa dağıtır. Bir kadının merhametiyle başlayan o hikaye, asırlar boyunca ilim, sağlık ve zarafetle yaşamaya devam eder. Aradan tam 750 yıl geçer ve 1956 yılında PTT bu unutulmaz mirası onurlandırmak için özel bir anma pulu yayımlar. O pul sade ama derin anlamlar taşır. Altın sarısı bir zemin üzerinde Selçuklu taş işçiliğini anımsatan mor tonlu bir çerçeveyle çevrilidir. Ortada kuş bakışı Kayseri Şifahanesi'nin planı yer alır. Üstte Türkiye ibaresi, altta ise Kayseri Şifahanesi 1206-1956 yazısı yer almaktadır. Bu pulun nominal değeri 60 kuruş. Offset tekniğiyle iki renkli olarak basılmıştır. Dantel ölçüsü 12'dir ve tam 500 bin adet üretilmiştir. Tek puldan oluşan bir seridir. Sade ama anlamı büyük. Aynı gün, yani 1 Kasım 1956'da Kayseri PTT merkezinde Kayseri Şifaiyesi 750 yıl yazılı özel bir ilk gün damgası kullanılır. Bu damga ile yaklaşık 23 bin ilk gün zarfı mühürlenir. İlk gün zarfının sol kısmında yeşil tonlarda hazırlanmış bir illüstrasyon yer alır. Hasta yatağında uzanan bir figür, başucunda ise şefkatle eğilen bir hemşire. Yanında da 60 kuruşluk pul. Bu sade ama zarif tasarım, bir yönüyle Selçuklu mimarisinin zarafetini, bir yönüyle de Gevher Nesibe Sultan'ın şefkatini yansıtır. Küçücük bir pul ama ardında 800 yıllık bir hikaye. Bir kadının merhametinden doğan bir tıp geleneği. Ve o gelenek bugün hala bir posta pulunda yaşıyor. Sizce bir pul bu kadar anlam taşıyabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Unutmayalım, pullar yalnızca posta için kullanılan küçük kağıt parçaları değildir. Onlar bir milletin hafızasını, vicdanını ve medeniyetini taşır. Bu pul da şifayı bir kadının yüreğinde bulan bir medeniyetin simgesidir.
Sen
Peki siz bu tarihi pul serisini koleksiyonunuza katmayı düşünür müsünüz? Belki de bu pul koleksiyonlarda değil, kalplerde yer etmesi gereken bir miras. Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu hikaye sizin de yüreğinize dokunduysa videoyu beğenmeyi ve Pul Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı pullar yalnızca zamanı değil, bir medeniyetin kalbini de mühürler. Şimdilik hoşça kalın ve her zaman pullarla kalın.